Bikeyfe Cafe'nin katkılarıyla hazırlanan Bikeyfe Molası programımıza hoş geldiniz. Bugün yine programımızda çok değerli iki konuğumuz var. Girişimci Asuman Ardıç ve eğitimci yazar Şevval Tiryaki'yi programımızda konuk etmenin mutluluğu içerisindeyiz. Yine hayatın kargaşasına, temposuna ufak bir mola verip girişimcilik, maneviyat, eğitim ve sanattan bahsetmek istiyoruz konuklarımızla.
Olsun.
Öncelikle Asuman Hanım'ı tanımak istiyorum Şevval Hanım, müsaadenizle. Asuman Hanım, tekrar hoş geldiniz. Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
İki çocuk annesiyim, bir kızım bir oğlum var. Tekstil mühendisiyim aslında ama şu aralar işletmecilik yapıyorum, bir kafe işletiyorum.
Bahsedeceğiz. Şevval Hanım,
İnşallah.
Çok güzel.
biraz da sizi tanıyabilir miyiz?
Teşekkür ederim. Şevval Tiryaki, eğitimciyim, çocuk kitapları yazarıyım. Okul öncesi çocuklarla dini eğitim alanında çalışıyorum. İlahiyat ve çocuk gelişimi mezunuyum.
Maşallah.
Bu şekilde çocuklara dini, manevi yönden destek veriyorum.
Yola.
Sadece alanı...
Eğitim, atölye, o sonrasında böyle hayal kurmak için hamam önüne gittim. Oranın ortamını çok seviyorum. Hayal ettiğim gibi de oldu. O şekilde kızım her yere gülümse işareti koyardı, gülücük atardı böyle.
İsim annesi kızınız o zaman.
İsim annesi kızım olmuş oldu.